Sənə qurban olayım, ögün deyilim. Seslirəm, ya qalx gəl, ya da ben kalkayım gelim. Dedim, beni seslediler, kalktım geldim Bursa'ya. Bursa'ya da geldik. Böyle eşi, dostu kim var, kim yok, esnaftır, çalışandır, gezendir. Tüm Aşkaleli hemşerilerimizi tek tek ziyaret ediyoruz. Onlarla hasbihal ediyoruz. Güzel bir oluşum var Bursa'da. Güzel bir rüzgar esiyor Aşkale ile alakalı. Aşkaleliler Derneği kuruldu. Çok öncesinden kurulması gereken bir dernekti. İlk kez Bursa'da gerçekleştirildi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Biz de o şeyden dolayı memleketi geldik buraya. Memleketi Bursa'ya getirdik. Böyle hemşerilerimizi bulduk. Sohbet ediyoruz. Gecemiz var efendim. Gecemize davet ediyoruz. Yanımızda sevgili kardeş, ben de hısımım, akrabam ha, öyle yabancı değil. Bakmayın öyle kibar konuştuğuma. Yanımızda Mustafa kardeşim. Kardeş selamünaleyküm.
Aleyna ve aleykümselam. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Az sesli konuş desem benim gibi açsan.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Bak o ara ac olduğumu da dedim. Hiçbir şey demeyeyim.
<laughs> Ne demek ya, başım gözüm üstüne. Her zaman.
Acam.
Her zaman.
Acam karnım.
Tamam yedir. <laughs> Her zaman yediririz, içiririz.
Kardeş geldik, memleketi getirdik size.
Ağırlarız. Ne demek ya? Estağfurullah. Allah razı olsun.
Memleketten selamlar getirdik size.
Selam.
Aşkale kokulu, Aşkale'nin en güzel selamlarını aldık getirdik. Neler yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Burada güzel bir mağazanız var maşallah. Allah hayırlı satışlar eder.
Allah razı olsun. Yani günümüzden öte hani güzel elhamdülillah bir şikayetimiz yok. Bursa güzel memleket ya. Yani biz de hep zaten burada kendi akrabamız, eşimiz, dostumuz da zaten burada.
Evet.
Elhamdülillah. Yani yabancılık da çekmiyorsun.
Kaç senedir buradasın Mustafa?
Biz 99'da geldik. 99 depreminde buraya geldik.
99'da geldin.
Evet. İzmit'e 25 senedir.
Yaklaşık 25 sene.
92'de de 93'te de İzmit'e gitmiştik.
Hı hı.
99 depreminden sonra buraya Bursa'ya geldik.
Peki 99'da buraya geldin. Kaç kere Aşkale'ye gittin? En son ne zaman gittin?
En son ne zaman gittim? Çok oldu ya.
Oradan ben bir tane degenek ver, amını bir dökeyim.
<laughs> Çok oldu ya. Bayağı oldu ya.
Oradan bir degenek getir.
Yalan değil. Yok vallahi çok oldu ama ya işte iş güç, koşturmaca, dünya telaşı. Ne diyorsan yani.
Ağabey, ölümlü kalımlı dünya.
Evet. Evet.
Bana kalmamış ama kıymetli dostlar.
Evet.
İmkanı dahilinde olan herkese sesleniyorum.
Evet.
Avurda bir memleketiz var. Avurda anazın, babazın, eşizin, dostuzun, atazın, dedezin evi var, yıkığı var, viranesi var.
<coughs> Evet.
Hiçbir şey yoksa mezarları var. Çıkın çıkın gelin. İmkanınız varsa gelin. Yaz gelin, kış gelin. Memleketimizi sahipsiz bırakmayın.
Evet.
Siz gelmişsiniz ne oluyor? Bak ben size açık konuşayım. Ben bir şiir yazdım. Gitmeyeydiniz belki şehir olurduk diye. Hakikaten gitmeyeydiniz. Biz şimdi şehirdik.
İl olmuştuk, şehir olmuştuk. Ha, imkanlar onu gösterdi ama şimdi Allah'a şükür imkanlar dedik, herkesin imkanı var. Memleketi sahipsiz bırakmayın, gelin. Sık sık gelin. Tek gelmeyin, eşinizi, dostunuzu, çoluk çocuğunuzu getirin. Siz gelirsiniz olmaz. Değil mi ağa bey?
Evet abi, evet.
Çocuklarımızı da getirek, niye?
Haklısınız. İnşallah.
Kaynaşsınlar, tanışsınlar.
Getirdik çocuklarımızı, getiriyoruz. Özellikle de söylüyorum. Kötü yani hanıma da söylüyorum.
Sen gelmişsen ki.
Çocuklarım. Ben gelemiyorum. Ben işten yalnızım.
Ne? <laughs>
Koşturuyorum. Ne bileyim yani dükkanı kapatamıyorsun. İş yeri böyle oluyor ya.
He. Allah kolaylık verir.
Bazen cenazeye bile zor gidiyoruz. Yani gitmeye çalışıyoruz elhamdülillah ama hani zor gidiyoruz. Cenazeye, düğüne zor yetişiyoruz. Ya esnaflık böyle bir şey ya.
Peki Mustafa'cığım, bir oluşum var. Bir dernek kuruldu. Aşkaleliler Derneği.
Evet. Evet.
Güzel bir şey.
Çok güzel.
Bursa'da olmayan bir şey.
Allah razı olsun. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel. Allah razı olsun kuruculardan Muammer abime, Selman'a kardeşime. Allah razı olsun. Çok güzel bir şey yaptılar.
Hı hı.
İnşallah devamı da gelir Allah'ın izniyle. Daha güzel günler olur. Yani güvendiğimiz insanlar, bildiğimiz insanlar, tanıdığımız, yakından tanıdığımız insanlar. Onun için Allah'ın izniyle onlarla birlikte bu yol gider yani.
İnşallah.
İnşallah.
Her türlü desteği de vermeye hazırız.
Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Sıkıntı yok.
İnşallah. Peki güzel kardeşim. Aşkale denilince senin aklına ne gelir?
Benim aklıma direkt kopma gelir. Ne gelecek? <laughs>
Koppu. <laughs> Koppu efendim, Şafak Mahallesi. Bilmeyenler olur.
Ben
Bizim uşaklığımızın geçtiği mahalle.
evet.
Biz o zaman genç idik. Bunlar buncaydı, küçüktüler.
Doğru. Doğru.
Şimdi maşallah, subhanallah.
Amin.
Allah'ım hayırlı ömürler vere.
Amin.
Başka neler gelir aklına?
Allah razı olsun. Ya bizim Karasu gelir. Yani o balık olmazsa olmazı.
Olmazsa olmazımız.
Balık tuttuğumuz dönemler, çimdiğimiz dönemler.
Evet.
Başka da yani kargış. Başka ne gelecek?
Kargış kıyamet o ele var ha şimdi ele kar yağıyor ki yine.
Kargış <laughs> gene var evet.
He.
Öyleymiş ya, gördüm. Allah razı olsun.
Peki bir gecemiz var malum, Aşkaleliler Gecesi.
Evet.
Aşkaleliler Derneği'nin Aşkaleliler Buluşuyor adlı birlik ve beraberlik gecemiz var.
Evet.
Gecemize katılacaksınız inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Neler söylemek istersiniz gecemizle alakalı?
Vallahi çok güzel. Yani gerçekten bayağıdır beklenen bir şey tabiri caizse.
Hı hı.
Dedim ya az önce Muammer abimden olsun, Selman'dan olsun, diğer arkadaşlardan olsun. Yani tanıdığımız insanlar bu yola baş koydukları için güzel bir şeyler yapıyorlar. Allah'ın izniyle destekleyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
O zaman gecemize, herkesi gecemize de davet ediyoruz.
Allah'ın eksiklerini göstermesin. İnşallah. Herkesi Allah'ın izniyle Aşkale'nin gezisine bekleriz.
Duydunuz. Gelmezseniz gelmeyenlere ceza vereceğim. İsim isim soracağım. Sayfada yayınlayacağım. İşte falan falan senin cezan bu, gecemize gelmediniz diye. Ama inşallah cezaya kalmazsız, imkanı dahilinde olan tüm hemşerilerimiz.
İnşallah.
Herkesi gecemize bekliyoruz. Yarın saat 7'de başlıyor. Barış Manço Kültür Merkezi'ndeyiz. Biz de oradayız. Canlı yayınla gecemizi canlı yayın olarak vereceğiz. Gelenler gelir, gelmeyenler de sayfamızdan bizleri takip etsin efendim. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize möhkem bakın. Biz turumuza devam edeceğiz. Hemşerilerimize, sohbetlerimize devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Ne diyelim efendim? Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Amin.